Efendim iyi akşamlar. CIA'den bir yetkiliyle görüşebilir miyim? Bir saniye hayatım, telefondayım. CIA'den beyefendi. Amerikan Haber Alma Teşkilatı mıdır nedir? Ha? Onu bağlar mısınız bana? Siz kimsiniz efendim burada telefona mı çıkıyor? Ne demek öyle? İlk yardım mı? Bana bak sen. Sen benim ilk yardıma ihtiyacım olduğunu mu, doktora ihtiyacım olduğunu mu şey yapıyorsun bana? Kapat. Terbiyesiz. Çok sinirleniyorum. Merhabalar. Ben Savaş Emperoğlu. Neo Komünizmle Mücadele Derneği Müstakbel Başkanıyım. Başkan adayıyım diyelim. Şimdi müstakbel yanlış oluyor. Efendim buyur yahu, ne amacın? Efendim konuşturtmadım mı? Efendim evime köpek giriyor. Aradım Mansur Bey'i. Dedim siz tam bizim istediğimize göre hareket ediyordunuz. Burası buraya giriyor. Efendim bunun evime geldiği yetmiyor. Bir de en mahrem yerime. Yatak odama giriyor. Efendim öyle deyince de kızıyor, küsüyor kendine göre. Efendim öyle siniyor ya yatma da diyemiyorum. Benim karakterim. Başka diyemiyorum. Ben yoksa normalde üyeyim. Güvenli caddelere üyeyim ben.
Güvenli caddeler, güvenli caddeler. Tek düşmanımız köpek, tek düşmanımız köpek. Kediyi sevenler ölsün.
Tabii kötü şeyler düşünüyorum. Bunlarla ilgili böyle bir kuduz söylentisi yayıp ortalığı ayağa kaldırıyorum. Şey yapıyorum. Ondan sonra benim istediğim gibi de oluyor her şey. Ha? Her şey benim istediğim gibi oluyor. Zaten ben şey var. Envai çeşit dolabımda benim zehir var. Hayvanda zehirliyorum. Çok affedersiniz. Yanlış anlaşılmasın. Buradan cani ve canileri övmek gibi olmasın ama ben buraya insan onurunu övmeye değil, gömmeye geldim. Kusura bakmayın. Çok iyi değilim. İnsan olarak yani iyi değilim. Zaten istenilen de bu değil mi? Yalan dünya. Kuzgunlar leşe, zalimler başa. Ben Mansur Bey'le de görüşüyorum. Beni dinliyor, anlıyor. Diyorum ki ona da çocukları ıstırıyor diyorum. Çocukları şey yapıyor diyorum. Öyle deyince hemen şey yaptı, ben bunu çözdüm. Hep oradan giriyorum. Bir şey oldu yok yoksa birkaç müessif olayı alıyoruz. Cila alıyoruz, cila alıyoruz, cila alıyoruz. Ama böyle şey yapıyor. Korku dalgası. Evet. Çünkü bize şeytanlaştıracak bir şey lazım. Niye mi? Acaba niye? Neyse bunların bahsetmeyelim. Biz bunları çok böyle kendi aramızda konuşuyoruz. Çok kimse bilmez. Biz aslında Illuminati'ciyiz. Evet. 47. derece fasonum. Illuminati'ciyim. Bir de ne vardı ya? Gitti bütün kafamda. Ne varsa gitti. Tehlikeli insanız yani biz. Yer altındaydık uzun süre. Şimdi yeryüzüne çıktık. Şimdi bizim altın çağımız başladı. Flamenkocu gibi gözüküyoruz biz ortalıkta. Bizim özümüz Pakistan. Ben bir yatayım uyuyayım, belki iyi gelir ha. 8 gündür uyanığım. Bana bak İdris. Adamı hasta etme. Adamlar sana ne söyledi? İdris, senin katafalkını sikerim. Asabımı bozma. Adamlar sana ne söyledi? Ne söyledi lan adamlar? İnleyip durma lan. Şerefsiz. Bana katatoni yapma. Yemem. Adamlar sana ne söyledi? Bana numara yapma. Sen istedin bunu. Kerpeteni getir. Tırnaklarını çekeceğim. İşine geleni anlıyorsun ama. Eğer tırnağını çekmeyeyim istiyorsan bir kere gözünü kırp. Eğer çekeyim istiyorsan iki kere kırp.
Bir mi? İki etti. Çekeceğiz. Tamam lan tamam. Midem kalkar zaten. Kusarım ben şuraya. Hüseyin konuşmayacak. Allah belanı versin. Katafalkını sikerim. Katafalkını sikerim. Ağız tadıyla işkencemiz vardı. Elimizden aldılar ya. Bir işkence yapamayacaksak biz gizli teşkilatçıların yapabileceği ne kaldı ya? Oturup okey oynayacağız, pişti oynayacağız. Hadi biraz daha elitist yaklaşalım. Bir kısmı bezik oynasın, bir kısmı poker oynasın. Hadi çok ileri gidelim. Bridge oynayalım. Satranç kadar da gidemeyiz ama. O kadar öyle file olacak, at olacak bilmem ne. Yakışmaz. Bize yakışmaz. Delikanlının oyunu dama gibi olur, tavla gibi olur. Böyle şekilli taş bize gitmez. Anlatabiliyor muyum? Siyah, beyaz, vezir, şah, mah bilmem ne, strateji, katakulli, rok yapacağım, şunu yapacağım. Yok şah, yok mat, piyon çaprazı yer. Oyunu kilitliyor ya. Atı bir çıkartıyor, sonra geri sokuyor. Bir çıkartıyor, sonra geri sokuyor. Gandhi bile çıldırır.
Selamun aleyküm abi.
Hey.
Uzatmayalım abi, biz Korsan AŞ'den geliyoruz.
Nereden geliyorsunuz?
Korsan AŞ. Ha ya, ben sizi hiç böyle hayal etmediydim. Sen bizi hayal mi ediyorsun abi? Yani o şekilde değil. Sen bizi ne şekilde hayal ediyorsun abi? Yani o şekilde hayal etmiyorum. Peki niye hayal ediyorsun abi sen bizi? Vallahi işte ne bileyim, düşünce gibi. Ne diyorsun abi sen? Ha, düşünüyorum işte bazı şeyler. Size ne geçiyorsun kafamdan? Sen niye kafandan geçiriyorsun abi durup dururken? Tövbe estağfurullah. Bak kardeş, sen beni uğraşmaya mı geldin buraya? Abi ben geldim, sana söyledim. Korsan AŞ'den bizi gönderdiler, geldik. Tamam hemşerim, yap o zaman, ne işin varsa burada. Bir işim yok abi, sadece gönderdiler bizi. Ne o zaman beni mi almaya geldin? Ha şunu bileydim abi. Beni almaya mı geldin? Maalesef alacağız, götüreceğiz abi. Ha nereye götüreceğiniz? Uzaya çıkartacağız, içini açacağız, bakacağız abi. Aa, bu uzaylı mısınız siz? Şşş, gizli tutuyoruz şimdi. İşgal bitsin, şey yapacağız, açıklayacağız.
Merhabalar efendim, ben karşı komşunuz Hilmi Bayır. Kusura bakmayın, kulak misafiri oldum konuşmalarınıza. Ben de gösteri sanatlarından çok iyi anlarım. Ayıptır söylemesi. Gördüğüm kadarıyla bir doğaçlama oluyor burada. Şimdi benim kapıyı açan beyefendiye söyleyeceğim bir lafım var. Evet abi. Şimdi canım, beyefendi geliyor, Korsan AŞ'den geldiğini söylüyor. Sen de diyorsun ki ben sizi böyle hayal etmemiştim. Biz korsanın üzerine mi yoğunlaşalım? Yoksa senin böyle hayal etmemen üzerine mi? Bak iki tane hümör oluyor. İki hümör bir arada olmaz. Önce birini sindir, ondan sonra ikinciye geçeceksin yavrum. Böyle uğraşacaksan sen bu sanatlarla uğraşma hiç. Ehil olan uğraşsın ehil. Sende de oyuncu kumaşı yok. Bende mi abi? Başkası var mı bu baktığım yönde benim? Eşşoğlu eşek. Ne küfür ediyorsun abi ya? Sikerim belanı seni ha. Bundan böyle benim kapımın önünde düzgün doğaçlayacak lan. Otur. Oyna lan.
Yani merhabalar, ben Hilmi Bey'in eşiyim. Kusura bakmayın, ağzım kokuyor. Benim eşim birazcık akli denge problemi yaşamakta. O yüzden minnet duydum, sizi rahatsız etti. Ben de vücudumun bazı parçalarını gösterip bu olayı tatlıya bağlamak amacıyla.
Efendim gerek yok öyle bir şey. Şimdi siz bizim programda böyle bir şey yapacaksınız. Ondan sonra haklı olarak feministler diyecek ki bizi nasıl gösteriyor? Yani kadını bu şekilde göstermeniz bir kadın olarak size söylüyorum yanlış.
Aman ben sana mı soracağım ne kadınlığımı nasıl şey yapacağımı?
Hanımefendi bağırmayın burada, ben size iyi amaçlı bir şey söylüyorum.
Sen ne de iyilik besleyen oldu be.
Hanımefendi sesini yükseltme lütfen. Bak demin kocan geldi bize küfür etti.
Eder benim kocam. Aslan gibi benim kocam aslan. Sen benim kocamın tırnağı olamazsın tırnağı. İktidarsız.
Ne?
Aa, efendim merhabalar, ben aşağı katta oturuyorum. Ha, siz tabii nereden bileceksiniz. Bir olay çıktı, ona göre aşağı katta oturuyorum. Bodrum katı bizim ev su alıyor, bok basıyor, çok canım sıkılıyor. Eski kapıcı dairesini kakaladılar herhalde bize diye düşünüyorum. Evet, apartman görevlisi de şimdi yani kusura bakmayın, ne oldu ki? Ha öyle mi? Yani ben o bir hakaret amaçlı değil, ağzımdan öyle çıktı alışkan. Kusura bakmayın efendim. Ben sizin o öyle de bir iş oldu yaptığınızı bilsem ona göre konuşurum. Ama ben şimdi burada kolluk kuvvetlerini aramıştım. Siz böyle nasıl bir apartman görevlisiyle mi görüşüyorum? Aa, böyle bir santralden mi bağlanıyor? Alo kapıcı. Sen misin lan? Bana bak, bana oyun yapma oğlum. İki tane cekbim. Parasını yılbaşında ödeyeceğim. Bir sene varsa bir sene var lan. Kaçıyoruz mu buradan? Polis numarası kaç? Kaç kaç? Efendim merhaba, ben Kazım Kıntan. Organizatörüm, menajerim ve aynı zamanda halkla ilişkiler uzmanıyım. Şimdi bu son günlerde sektöre dair <clears throat> ortada dolanan laflar, bu zaten hep böyleydi. Hani bunun farklı bir şey olmadı ki biz bunun böyle şimdi üstüne konuşalım. Fakat bu sandığınız gibi değil. Şimdi bu başkaları başka bir şey için şimdi bunu konuşturacak. Oradan o bir şeyler olacak bak. Söylemedi demeyin. Siz yine konuşun. Ama bu iş hep böyleydi. Ben de bu iş için neler yaptım, ne pislikler çevirdim, ne orospu çocuklukları yaptım ben. Ben gençliğimde piçtim.
Piçtir piç, piç, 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 piç.
Ondan sonra AIDS oldum da duruldum biraz. Çok şükür iyiyim şimdi. Ha, konu da çok yanlış biliniyor. Onu da bir ayrı bir program yaparız. Asimov'u bile...
Merhabalar. Ben sizin daha önceki bir programa da yakın zamanda yani belki bundan 5 dakika önce bilmiyorum. Bu programa çıkan beyefendiyi gördüm. Ben sağlık memuru. Kendisini tahliller yapan kişi benim. Kendisinin öyle aydis maydis yok. Mesela çünkü biz alarm veriyoruz. Şey arıyoruz. Kod kırmızı 246 15 Taksim 2'den müebbet yer.
3301'in kendisiyim. TBMM 01. Ara beni bul.
Anlatabiliyor muyum? Bu işin şakası olmasın. O yüzden ben de sağlık memuru gibi görünüyorum ama istihbarat elemanıyım kendim. Hangi devlet olduğunu söylemeyeyim ben şimdi. Çünkü dost var, düşman var bizde yani. Biz kendi çıkarımız için uğraşıyorum ben. Ben aslında o devletin şeyi değilim. Beni devşirdiler gibi düşün bunu. Recruit. Öyle diyeyim sen anla. Aslında İngilizce söyledim diye onlara da yorma. Zaten istihbari faaliyetinin ana dili İngilizcedir. Rusçadır, Çincedir. Üç tane dili bileceksin ana dil gibi. Arapça, Fransızca kulak dolgunluğun olacak. Normal hayat Nordik. Eşinle çocuğunla Almanca konuşacaksın. Telefonda Aborjince, mektup yazarken Farsça. Onun dışında da Maori dilinde de anlaşmayı bileceksin. Galok, galok, galok. Yani bu her türlü dile karşı bir şeyin olacak. Anlatabiliyor muyum? İstihbarat dildir yani. Dil. Kusura bakmayın. Deyince benim de kafa gidiyor. Beni bir şey yaptılar, Rusya'da bir çektiler. O zaman Sovyet'ti. Elektrik elektrik falan kulak mulak falan <laughs> derken benim kafa gitti yani. <laughs> Şimdi biraz arada uçuyorum. Ondan sonra bir de bir deney yaptılar burada. Muazzez abla girdiler. Deneyden sonra da kötü oldum. Muazzez abla uğramazdı da onu da görmüş yani fotoğrafını falan bilmişliğim var. Bilmiyorum şimdi. Çok da töhmet altında bırakmayayım. Çünkü tanımıyorum. Beyefendiyi tanıyorum. Beyefendiyi çok yakından tanıyorum. Bir de Nevzat diye bir Çocuk vardı orada. Onu da mimledim. Zaten onun benden çekeceği var. Hala. Şimdi şey yapamıyorum da 3-5 sene zaman aşımından falan geleceğim ben oraya. Ayrıca ismini veremeyeceğim bir devletin kraliyetine mahsubum. Mahsus söylüyorum bunu. Karıştı. Mensubum ha. Türkçeyi unutuyorum. Yani bizde dildir ama şimdi biraz yaşta kemale erdi. Normalde bu yaşlarda bırakırsın artık faaliyet. Ben bırakmadım ama. Hastalık benimkisi. Bir yerden sonra. Gidiyorum hanıma istihbarat yapıyorum. Çocuklara istihbarat yapıyorum. Bizim tapir var, onu gezmeye çıkartıyorum. Ona istihbarat yapıyorum. Orada karga görüyorum, onlarla istihbarat. Gidiyorum orada arkadaşa istihbarat. Donatçıya gidiyorum. Biliyor musun sadece bir ülkede değil, bir sürü yerde donatçı var. <laughs> Yani o kadar istihbaratçı, kendi nerede olduğumu söyleyecek kadar da gerizekalı değilim. <laughs> Yani lütfen istihbari faaliyet. Çünkü şey kafa sürekli strateji yok. Onu söyleyeyim bilmem falan hop ayağını kaldır. Basma orası delik, hop içine basarsın çeker. İnsanlık hali bazen de düşersin. Düşmez kalkmaz bir Allah. Bu da kapıda yazar. Merhabalar. Ben kulak misafir oldum. Ben buradan konuşan bir ve istihbarat diyorum. Bilmem ne diyorum. Şimdi ben de eski istihbari faaliyette bulunan kişilerden bir tanesi de ben. 87 yılında emekli oldum ben. Ona kadar 1946'dan bu zamana kadar tıkır tıkır çalıştım. Nerede çalıştım? Sovyetler, Suriye, Irak yakın diye geçtik. Ürdün, tatil gibi oldu. Çok şey yapmadık. Lübnan, çok karıştırdım orayı. Alavere dalavere. Sonra tekrar Sovyetlere gittim, orayı dağıttım. Oraya gitmeden önce zaten Almanya'yı dağıtıp oraya gittim. Orayı birleştirdik. Onu şey yaptım. Sonra şimdi Wisconsin'deyim. 3 senedir burada çok güzel. Elimin tadını çıkartıyorum. 25 mi? Yok, mümkün değil. Bir yılına gireceğiz. Kesinlikle eminim. Yo, sağlığım yerinde çok şükür. Çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Alo, iyi günler efendim. Kemalettin Korsan Çağdaş Totorocular Vakfı'ndan arıyoruz. Efendim biz Borderline Yaşama Tutunanlar Vakfı'nı da temsilen arıyoruz sizi. Bir miktar bağış rica edecektik. Allah rızası için. Allah ne muradınız varsa versin. Çoluğunuz çocuğunuzun mürvetini görün. Ölüsünü sevmeyin inşallah. Hepimiz böyle telefonlar almışızdır. Ne kadar sinir bozucu değil mi? Siz söylemeden ben söyleyeyim. Evet. Pekala, bir şey soracağım. Zontaraks'ı denediniz mi? Akıllı telefon filtre aplikasyonu. Storelarda, motorlarda, her yerde. Yok elden alayım diyorsan dış kapıdayım ben. Orada eski mevki hastanesi şimdi ne oldu bilmiyorum ama orada bir tane doğanın içindeyim abi. Oradan bana sinyalle. Karşıda bir eczane var, orada buluşalım abim. Ben sana kimse görmeden. Dış kapının mandalıyım, kum kapının sandalıyım. Hoppa! Çık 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 çık. Zontaraks.
Askerde kandıralıyım. Amerikan bandıralıyım. Blokluyum sandıralıyım. Evet, bu manidar üçlükten sonra ürktük. Neyse, bir şarkı söylemek istiyorum. Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin.
Zaten ben, sen bu gönlümün vazgeçilmez bir eşisin. Hep birlikte.
Bir şarkısın sen.
Ömür boyu sürecek.
Dudaklarımda.
Yıllarca düşmeyecek. Çok teşekkür ederim.